Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün katıl butonu üyesi kardeşimizin hesabındayız. bin yüz myClub parası var. Bana Beckenbauer bul dedi. Bulmaya çalışacağız ama daha sonra kadrosunu da küçük bir inceleyeceğiz. Çünkü gerçekten kaliteli bir kadrosu var ama eksik olan tek şeyimiz Beckenbauer ve bugün burada Beckenbauer bulacağız. Ama öncelikle şöyle bir totemimiz var. Yetenek avcısından şöyle birkaç tane oyuncu açacağız ama yetenek avcısını açarken şu beş yıldızları da götürmemek gerekiyor. Yarın bugün Legend hediyesinde, bir şey hediyesinde bizim faydamız oluyor. O yüzden şuradan bir üç tane top açıp daha sonra Beckenbauer avına gireceğim. Daha önce buradan top açmış. Yani e, Beckenbauer almak için ama oyun Elber vermiş. Ne demiştim? İlk önce zaten birçok hesaba Elber verir. Çünkü oyunda işe yaramayan hangi ikon varsa ilk önce onu dayıyor. Kalkıp ilk toptan da Beckenbauer ya da ilk ikon Beckenbauer olacak diye bir şey yok. Olur mu öyle şey? Olmaz tabii ki. Şuradan hemen üç tane top açıyoruz ve garip grup böyle eğri büğrü adamlar gelecek buradan. Acosta geldi. Ve bir tane daha açıyoruz şöyle. Ve bastım tekrardan. Bu sefer iki, bir tane daha şöyle bastım. Evet, bu olsun Rusya şeyinden. İki yıldızlı, iki dişli olsun. İki dişli. Okeyledim ve yine böyle çarık çuruk bir adam geldi. Hemen şimdi şöyle yapacağım. Beckenbauer'ın kısmına gireceğim. bin yüz myClub paramız var ve daha sonra da arkadaşlar kadroyu inceleyeceğiz. Yani bir inceleme yapmamız lazım ama duruma göre bakarız. Temsilciler kısmına girdik. Temsilciler kısmında belki bu hafta tekrardan ilk defa video izlemiş olabilirsiniz. Toplam yedi tane ikon var. Bunlardan üç tanesi Bayern Münih'te, üç tanesi ee, Barcelona'da, tam tersini yaptım bu arada. Bir de şurada bir bir elli beş boyunda çocuk işçi bir kardeşimiz var. Çocuk futbolcu. Şimdi ikon kısmına gireceğiz ve buradan yapmamız gereken tek şey şu. Bu taktiği size hiç kimseye vermem bak. Beckenbauer ve Oliver Kahn zaten üstlerde görüyorsunuz. Geri kalan Elber'de altta. Elber'i de almış bak, burada gösteriyor. İlk önce Lewandowski'ye tıklıyoruz. Ondan sonra Neuer'e tıklıyoruz. Ondan sonra Kimmich'e tıklıyoruz. Aman ha, Elber'e tıklamayın. Daha sonra Müller'e ve bir kez daha Immobile'ye tıklıyoruz. Bunları tıkladıktan sonra geri geliyoruz ve açacağız. Arkadaşlar bunların hepsi totem tabii ki de. Yani totem. Hani jötem diyordu Serdar Ortaç biliyorsunuz. Bu da totem yani, haberiniz olsun. İlk top karavana, Fransa'ya gidiyoruz ve Fransa'dan bir oyuncu bizi karşılıyor. Sarı top. Kramponları Nike. Hadi bize bak. Kim olduğunu görelim. Milik geldi. Milik faremiz bizim. Gerçekten pivot forvet isteyenler için önemli bir oyuncudur ama pivot forvet de denince akla biraz da hızlı falan Lukaku insan bir şey yapıyor yani. Okey dedik. Eğer ki bu totemimiz tutmazsa şöyle yapacağım. Ee, Sadece Oliver Kahn'ın üzerinde durup daha sonra açacağım. Bir de öyle deneyeceğiz. Bağımsız ülkeye gittik. Gümüş top gelmesi aslında güzel. Ve Matvienko geldi. Hoş geldin Matvienko. Ve son dokuz topumuz. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Player of the Week'e giriyoruz. Player of the Week'te bu arada ağzımda kıl mı var ya? Player of the Week'ten şöyle bir turluyoruz. Bakın. Hop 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 deyip üç defa tur-, turladık. İkinci totemimiz de bu. Geldik ve okeyliyoruz. Haydi bismillah. Hadi. Yine vermedi. Kim geliyor? İspanya'dan biri geliyor. Start Challenge. Bustos geldi. Hoş geldin takıma diyoruz Bustos. Ee, ne kadar coins harcadığını bilmiyorum ama açık söyleyeyim, eğer ki biraz da fazla e, harcadıysa inadına da vermez olabilir. Üçüncü top. Ve bakalım kim gelecek. Bir sarı top güzel. Vallahi çıkardım ya. Yemin ediyorum çıkardım. Hakikaten çıkardım ya. <laughs> Allah belanı. Evet. Şöyle bir ağzınızın içine sıkmayın kolonyayı arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayın. Neyse artık daha rahat bir top açılım bizim için olabilir. Birazcık konsantre olma zamanı, nasıl olsa o istenmeyen tüyü çıkardık. Şimdi bakın bunu kimseye söylemem. Şöyle yapacağım. Bir siyahi oyuncu seçiyorsunuz, Koulibaly. Onun üzerine gelip ekranı yalıyoruz falan diyormuşum. Yok öyle bir şey. Hemen şöyle inceliyoruz. Senegalli, Napoli. Senegal'de denince arkadaşlar yaşı yetmeyenler olabilir ama El Hadji Diouf vardı forvette. Hatta o an, o zaman Dünya Kupası'nda inanılmaz bir böyle bir gol falan attı. Bir anda meşhur oldu. Hatta ondan sonra İngiltere Premier Ligi'ne transfer oldu. El Hadji Diouf. Bak El Hadji Diouf. Kim biliyor? Yorumlara lütfen e, ben biliyorum yazsınlar. El Hadji Diouf. Acayip bir adam. Saçlarını sarıya boyuyordu hatta. Kısa saçları vardı. Ya işte yaşlandık lan. Vallahi yaşlandık ya. Bayer Leverkusen'den bir numaralı formasıyla kaleci Hradek. Bu Hradek'te bir doksan iki, kimsenin kullandığını görmedim kalede ya. Var mı böyle kullanan, Hradek'i kullanan var mı bilmiyorum ama hakikaten Hradek aman aman yani. Evet. Haydi hızlandırılmış tura geçiyoruz. Hızlandırılmış tur.
Start Challenge. Schalke sıfır dörtten William geldi. Hoş geldin William. Bu arada bunu da gösterişle takıyorum ama ucu bağlı değil. Ne yapacağız işte. Öyle kulağımda kaldı, öyle kalsın dedim ya. Yoksa yoksa ucu boş yani şu an. Takmadım bile. Bastık Start Challenge. Vertonghen. Bu da uzun stoperlerden biridir. Son dört topumuz. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Gerçekten merak konusu bu. Ve ve bir tane bile vermedin lan. Yazıklar olsun. Oo, saçlar şekil, önümden çekil Simon. Ya da Simone de olabilir. Ya da Simvan. Hani o, o ne yazın? <laughs> İngilizce yine yine parçaladık. Geliyor. Geliyor. Gelmedi. Gelmekte olan. Bayer Leverkusen Aranguiz geldi ve son iki topumuz. Arkadaşlar daha sonra hemen küçük bir kadro incelemesi de yapacağız. Ve kadro güzelse bir maç da yapabilirim buradan. Yorumlara yazın. Maç gelsin mi gelmesin mi? Son topa geliyoruz. Gnabry geldi. Gnabry. Bu arada geçtiğimiz günlerde hormonlu kartı gelmişti. Çıkaranlar kesinlikle kullansın derim. Gnabry gerçekten çok kaliteli bir oyuncu ve iş yapabilecek bir oyuncu. Ve son topta da maalesef vermiyor. Choupo-Moting kendisini P S G'den de tanıdığımız bir oyuncu. Daha sonra buraya geldi ama hep böyle bir yedek bir durumu var. Nedense bilmiyorum. Yani şöyle az kadroya girebileceği bir takıma gitse çok daha mantıklı olabilirdi. Şimdi Ağrı Spor'un bir bakalım teknik direktörüne bilmem nesine ve kadrosu bu şekilde baktığımızda devasa kadro diyebiliriz. Kaç tane ikon var ya merak ettim. Aşağılarda yok. Hemen şöyle yukarı doğru çıkıyorum. iki. Evet, Elberi vermiş. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane burada. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane şu anda. Yalnız yirmi tane var ama kadroda bir sıkıntı var. seksen dört takım ruhu çok kötü. seksen dört takım ruhu çok kötü. Bunu mecbur basması lazım. Ee, yoksa sıkıntı yaşar. Bunu ya bu şekilde maç kazanamaz. Hatta son maçlarını bir kontrol edeyim. Bu şekilde çok zor kazanması. Yine üç maç kazanmış, helal olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kadro çok iyi. Hani ben nasıl bir kadro kurardım aslında şöyle şöyle bir küçük bir kadro yapayım. Bu maç, bununla bir maç yapayım ya bir sonraki videoda. Şöyle yapacağım. on tane takım yoksa şuraya PES Türkiye diye bir takım kuralım. Evet, şöyle PES Türkiye diye bir takım kuralım. Okeyledim. Şimdi teknik direktör falan seçeceğiz ama tabii şey çok önemli. Uyumluluk falan.
Tam ölçülü bilmem ne diyor. Tamam, bununla oynayalım. Bu kadroyla oynayacağım. Bir maç atacağım arkadaşlar. Hemen şöyle kaleciyle başlayalım. Kaleciler kimler var? Bu arada tabii alttaki uyumluluklara da bakıyorum. Ben Courtois ile başlayacağım. Sol bek. Hemen şöyle geliyorum. Roberto Carlos. E, tabii ki de. Herhalde lan. Burada kim var? Evet, buradan Maldini ve Puyol'u alırız. Sağ bekte kimler var hemen kontrol edelim. Cafu var. Uyumluluğu da iyi. Cafu'yu alalım. Ofansif bek baya böyle hücumcu bir oyun oynarız ya. İleri de çıkarırız. Ve sol beke de aa Mendy. Ama uyumluluk bir gösteriyor Mendy'den. Hernandez. Şöyle yapalım. Ee, Cafu, Hernandez. Neyse kalsın ya. Hernandez alken almamak olmaz çünkü. Onun dışında Mendy çok kötü uyumluluğu. Irvin'i alacağız mecbur. Orta sahaya geçelim. Orta sahada kimler var? Şöyle Beckham uyumluluk nasıl? Beckham uyumluluk canavar. Şöyle yapayım. Buraya da Giggs oynar mı Giggs? Pavel Nedved diyelim. Buraya bir tane kesici adama ihtiyacımız var. O yüzden hemen Dost diye aratıyorum. Dost acı söyler. Matthäus bence. Steven Gerrard'la yedekleri alacağım. En azından sonradan oyuna girmede ya da e, eğer yükselişte gelirse onu oynatırız. Şimdi tekrardan sıfırladım. Aa, Rashford, Messi. Messi'siz işemeye gitmediğimi siz de biliyorsunuz. Rashford ve Cristiano Ronaldo'yu da buraya alırım. Torres de varmış lan. Şöyle yapacağım. Yine çok iyi bir kadro ya. Torres'i aldım. Onun dışında şöyle aşağılara doğru iniyorum. Ben Yedder var. Aa, Pogba da olur ama düşüşte şey düşüşte yani. Uyumluluğu çok iyi değil. Uyumluluk çok önemli bizim için. Gareth Bale'in de iyi işler yaptığını biliyoruz. Gareth Bale'i de alabilir miyiz? Gareth Bale. S F'de kaç oluyor Gareth Bale? seksen yedi oluyor. Neyse kalsın şimdilik. Orta sahaya bir tane daha takviye yapmam lazım. Ryan Giggs olabilir. Iniesta Iniesta'yı da alasım da yok ama Ryan Giggs'i alalım. Evet. Bu kadroyla hatta dayanıklılığını da iyileştiriyorum. İyi bir like gelirse bu kadroyla bir maç yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.